Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, Herkese iyi hafta sonları dilerim. Ee, Genel bir bilgilendirme yapacağım. Normalde Telegram üzerinden e, grubum mevcut. Orada gerekli bilgilendirmeleri vesaire yapıyorum. Ee, YouTube'a YouTube açıp oraya yüklemek istedim. Hani daha fazla kişiye ulaşmak için, daha fazla kişiye hani bildiğim kadarıyla bir şeyler öğretmek için ya da benden daha iyi bilenler varsa bana öğretmesi için gerek yorumlarda gerekse farklı iletişim araçlarıyla. Ee, bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım hepimiz için e, iyi olur. E, hayırlısı olsun diyelim. Yeni kanalımız vesaire. Ee, şimdi genel bir endeks yorumu yapalım. Zaten grubumda herkes yeteri kadar biliyor, duruma vakıf. Fakat yine e, tamamen endeksin başında, ya bin dokuz yüz doksanlı yıllarından bugüne kadar bütün hareketlerine bakacağız. Geneli kapsayan bir video olacak. Ee, amacım bir şeyler katmak. Zaten bunu e, göreceksiniz. Şimdi endeks zaten e, zirvesinden bugüne kadar yaklaşık üç yüz doksan gündür yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı çıkmaların e, etkisinin zayıf olduğu fakat aşağı düşmelerin agresif olduğu e, bir dönemdeyiz. E, dolayısıyla yani stop olup hani nereden alıp nereden satacağımızı, yüzde on karın ya da yüzde yirmi karın, işte yüzde otuz yüzde kırk karın önemini, işte bir yerde stop olduğun zaman tıpkı şu bölgede olup da işte şu zarardan korunmanın, işte yüzde yirmi yüzde onluk zararlardan korunmanın önemini, e, hepsinden bahsedeceğim. Genel bir video olacak. E, daha sonra e, endeksin durumuna göre ilerleyen günlerde daha açıklayıcı, daha kısa vadeye bakacağım. Yorumlarını o şekilde yapacağım endeksin. E, şimdi şu zirveden buraya endeks yüzde yirmi düşmüş üç yüz yirmi günde. Bunu aklınızda bir tutun. üç yüz yirmi günde yüzde yirmi düşmüş. Şimdi endeksin bizim e, yani Türkiye borsasının, Türk borsasının tarihini şöyle bir birlikte bakalım. Bu aylık grafiktir. Her bir mum bir aya tekabül eder. Şimdi endeks bin dokuz yüz seksen yedi, yıl bin dokuz yüz seksen yedi, işte seksen altı vesaire. Bakın buradan yükselmiş, tekrardan zirveden yüzde altmış çekilmiş. Yükselmiş, e, buraya ne kadar? yüzde elli altı bir düşüş. Yüzde, bakın her düşüşten sonra olan yükselişe bakın. yüzde bin yükseliş olmuş. Buradan yüzde altmış düştü dedik. Buraya yüzde elli bin artık, yani siz bakın rakamına.
Öyle bir yükseliş olduktan sonra da yine yüzde altmış altılık bir çekilme. Bu çekilme ne zaman sonlanmış? bin beş yüz gün sonra. Peki bin beş yüz gün sonra ne olmuş? yüzde iki yüz otuz yükselmiş. Daha sonra tekrardan yüzde altmış beşlik bir düşüş olmuş. yüzde altmış beşlik düşüş, e, sekiz yüz gün sonra bitmiş. Fakat bu düşüşten sonra, e, yüzde iki yüzlük yine bir yükseliş olmuş. Daha sonra, e, evet, buraya bakmıştık. yüzde altmışlık bir düşüş oldu. Tekrardan yüzde iki yüzlük bir düşüş oldu. Şimdi bakın, bir düşüşten sonra şuradan yüzde altmış dört düşmüş değil mi? Şimdi bu dibin tekrar yüzde eski zirvesine, yani şu bölgesine gelebilmesi için yüzde yüz seksen, yüzde iki yüz diyelim, yuvarlayalım. yüzde iki yüz yükselmesi lazım. Yani bir şey A noktasından B noktasına yüzde altmış beş düşüyorsa o düşükten tekrar aynı seviyeye iki yüz günde gelir. Bunu unutmayın. Bu yüzden stopun önemi çok, yani çok önemlidir. Neden? Çünkü bir şey yarıdan fazla düşüyorsa tekrar o yarıdan fazlaya gelebilmesi için iki kat, üç kat bir yükseliş sergilemesi gerekiyor. Oran ve orantıyı göz önüne alındığımız zaman. Şimdi burada göstermek istediğim şey stopun önemi ve Türk borsasının tarihlerde olan düşüşleri, daha sonra yükselişleri vesaire. Şimdi bakın şöyle bir şey açtım. Şimdi buradaki yükseliş ve düşüşlerin büyüklüğüne bakın ve günümüzde olana bakın. Yani şu an zaten zirvedeyiz. Yani şu anda hiçbir düşüş yok gibi aslında. Değil mi? Ayrıntılı <clears throat> dışarıdan baktığım zaman hiçbir düşüş yok. Yani hiç böyle yukarıdan aşağı doğru çakılma vesaire yok. Sadece zirveden yukarı aşağı yukarı aşağı, e, hareketlerle devam ediyor. Şimdi bunun yüzde elli şeklinde düşüp, yani zor bir ihtimal ama herhangi bir krizde düşebilir. Çünkü geçmişte düşmüş. Bu şekilde düşüp daha sonra bizi işte bin gün oyalayıp daha sonra yukarı daha yeni rekorlara çıkabilir. Bu her zaman ihtimal dahilindedir. Ee, zaten borsada risk içeren bir yer. Benim şu anda ya uyguladığım strateji ya da kendi bildiğim kadarıyla size katmak istediğim, e, bilgi kadarıyla kat-, katmak istediğim şeyler göz önüne alındığında bunları katmak istiyorum. Yani bir şey yükseliyorsa düşüyordur, düşüyorsa tekrar yükselir. Ama önemli olan, yani bizim şu anda bilmiyorum her ay yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin geliri, sabit geliri olan çok az sayıda kişi vardır. Bunu hani genel olarak baktığımız zaman Türkiye'de.
Şimdi her ay belli bir düzenimiz, yani yüksek bir gelirimiz olmadığı zaman beklemenin de pek bir anlamı kalır mı sanmıyorum. Yani böyle riskli dönemlerde oyunda kalmanız lazım. Yani bir şey alıp da beklemek, daha sonra onun yüzde yetmiş düşüp daha sonra tekrar aynı seviyeye yüzde yüz elli yükselmesini bekleyip hem aradaki psikolojiyi, aradaki işte moral bozukluğu, can sıkıcılığını vesaire göz önünde alındığımızda insan huzursuz olur. Böyle bir şeyi de kimse zaten istemez. Bundan ötürü şu stop kelimesini herkes aklında tutsun. Yani bir şeyin stop olmasını gerekiyorsa stop olunması lazım. Tabii ki bu stop olduktan sonra yüzde yüz düşecek anlamı taşımaz ama düşmezse tekrar alırsın. Önemli değil. yüzde bir, yüzde beş yukarı al. Yukarıdan al, önemli değil. Ama burada önemli olan şey yüzde otuz, yüzde kırklık düşüşlerin önüne geçebilmek. Hani size bir genel e, gösterim yaptım. Şimdi endeksin dolar grafiğine bakacağız. Şimdi bakın, dolar grafiğine baktığımız zaman bin dokuz yüz doksanlı yıllardan başlayacağım. Şimdi arkadaşlar, e, e, endeksin T L bazındaki grafiğinde gördünüz ne kadar düşüş ve yükselişler olduğunu, yüzde binlik yükselişler vesaire. Şimdi bakın, yıl, yıl bin dokuz yüz doksan, endeksimiz kaç? iki yüz yirmi dolar. Yıl iki bin kaç? iki bin yirmi beş bak. Yılı bile unuttum ya, o derece hiçbir şey değişmemiş. Neden? Çünkü hala dolar bazlı grafikte endeksimiz aynı. Görüyor musunuz? Bunu herkesin bilmesi lazım. Yani biz dolar bazlı aslında hiçbir şey kazanmıyoruz. Beklersek kazanmıyoruz yani. Ha, çok fazla ayrışan hisseler olabilir. Onları, e, onları söylemiyorum. Çünkü ayrışan hisseler olabilir. Çok düşen, çok yükselen olabilir. Ama endeks bazlı olarak konuştuğumuz zaman grafik ortada, işte iki yüz küsür dolar, yine iki yüz küsür dolar. Bunu unutmayın. Şimdi kaç yıl geçmiş? Siz hesaplayın. bin dokuz yüz doksandan iki bin yirmi beşe kadar. Hatta şöyle yapalım. on iki bin sekiz yüz on beş gün vesaire. O kadar ayrıntı vermeye gerek yok. Yani demek istediğim şey endeksin, e, ilk başıyla şu an sondayız. <clears throat> Yani bugünümüze baktığımızda değişen hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bizim dolarımız, ya bir dolar kaç T L? otuz dokuz T L. Yıl sonu bekledikleri ne? altmış diyen var, yetmiş diyen var. Biz altmış beş diyelim. Yani biz iki yüz otuz yedi doları, yani şu an bugünkü doları iki yüz otuz yedi çarpı altmış beş dediğimiz zaman endeksimiz on beş bin dört yüz T L civarına gelir. Fakat gelir ama yine de biz iki yüz otuz yedi dolarda olmuş olacağız. Yani neden iki-, burayı referans alıyorum? Çünkü hep, e, hiçbir zaman oralar geçilmemiş. Yani kalıcı bir şekilde beş yüz, on bin, ne bileyim bin dolar, iki bin dolara gelmemişiz. Hep bu bant aralığında, yani şu şekilde iniş ve çıkışlarla, e, devam etmiş endeksimiz.
Yani özetle demek istediğim şu. Türkiye borsası şu şekilde hareket ediyor. Benim öğrendiğim, e, geliştirdiğim stratejide, izlediğim stratejide vesaire, e, şurada elimde mal bulunmaması, şurada da full malda olmak. Tamam, benim ana hedefim bu. Tabii herkesin isteği bu ama işte her istek olmuyor. Ona göre biz onu yapmaya çalışacağız. Amacım o. Yani burada size göstermek istediğim şey hiçbir şeyin değişmediği, sürekli yukarı aşağı hareketlerle, e, bir döngü içerisinde olduğudur. Bu hisse bazlı, hisse bazlına geçtiğimiz zaman bu daha iyi anlaşılacak. Şu kaç dakika olmuş? on dakika. Burada amacım yani kendimi tanıtmak, ilk videoda genel bir e, şema oluşturmak herkesin kafasında. Ona göre hareket etmek. E, bu endeksin genel olarak uzun vadesine baktığımız bir şablondu. E, kısa vadeye konuşmaya gerek var mı? Yani çok dinlemişsinizdir zaten, çok biliyorsunuzdur. E, şu anda endeks dokuz bin T L altında olmadığı sürece kısa vadede herhangi bir sorunu yok. Ee, yine ara bölgelerde yukarı aşağı hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum. Eski zirvesini kırıp geçtiği zaman da hisselerimi tutarım. Yani şu anda benim yaptığım kısa vadede konuşacak olursak, burada ben stop olmuştum. Daha sonraki düşüşte almıştım. Burada alıp orada satmaya çalışıyordum. O şekilde devam ediyorduk. İşte düşüşte stop olup tekrar buradan topluyordum. Neden? Çünkü oyunda kalmak için. Yani ben her ay seksen bin, yüz bin, yüz elli bin kazanmadığım için her düşüşe ben ekleme yapamıyorum. Kimse yapamaz. Düştükçe alım fırsatı diyorlar. Kardeşim düştükçe alım fırsatı da yani düşerken o para aynı mı kalıyor? Yani her zaman biz her gün para mı geliyor? Tavuk değiliz yani. Para yumurtlayamayız. Çok saçma sapan düşünceler. İşte ne, ne bileyim adam zirveden almış yüz T L'den düşmüş elli T L'ye, ekleme fırsatı. Tamam da para şöyle ben parayım çıktım beni ekle demiyor ki yani. Paranın da bir sınırı var yani herkes kimsenin sınırsız parası yok. Her neyse onlara gerek yok. Ee, biz şunu bilelim yani stop olacağımız zamanlar var, tutacağımız zamanlar var, al sat yapmamız gereken zamanlar var. Çünkü oyun bu şekilde işliyor. Siz de oyuna göre hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi benim amacım dokuz bin T L altı kapanışlarda stop olmak. Neden? Çünkü e, bir risk görüyorum. Daha fazla düşebilir.
Bunu daha sonra açıklayacağım ayrıntılı bir şekilde. Benim temelim şu an dokuz bin T L altı kapanışlarda stop olmak. dokuz bin T L üzerinde olduğu sürece, yani dokuz bin, on bin beş yüz şu bant aralığında buralardan alıp buralardan satmak bazında olacak. Çünkü hisse genelinde zaten yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli genel, genelinden bahsediyorum. Bir yükseliş olduğu zaman daha sonra bir düşüş arkasından hızlıca geliyor. Bunu zaten sizin, e, aldığınız bir hisse varsa hani diyorsunuz ki keşke satsaydım bilmem ne. İşte satıyorsunuz, yükseliyor olabilir. Aldığınız kâra bakarsınız. Ama genelinde yüzde yirmi yü-, yükselip yüzde otuz düşüşler ya da yüzde yirmi yine tekrardan aynı paraya geliyor düşüşler. Ben buradan alıp buradan satmayı ve endeks bir ralliye gir-, giriştiği zaman o rallide kalarak buradaki ana parayı yükseltmek amacım. Bunu nasıl yapacağız? Yapacağız, göreceğiz. Ee, size bir genel bilgi vermek istedim. Bu şekilde işte dolar bazlı grafiğinde bir değişikliğin olmadığı, bu düşüşlerin normal olduğunu, e, umutsuz olmamanız gerektiğini söylüyorum. Ama umutsuzluk şöyle olur. Bakın alırsınız, atıyorum Sasa örneğini vereyim. Bakın Sasa zamanında çok fazla kazandırmış bir şirket. Şimdi çok fazla kazandırmış olan bir şirketi atıyorum buradan aldınız. Şu yani bin gündür düşüşte olan bir şirket. Yani Sasa Türkiye'nin son bin gündür en kötü şirketi. Neden? Bana kazandırmıyorsa tabii ki de en kötü şirketi. Yani burada şirket Amerika'da anlaşma yapıyor. Milyon dolarlar alıyor. Bana ne? Benim cebime bir şey giriyor mu? Girmiyor. Ya da Tüpraş. Tüpraş. Hemen bakıyorum. Şak, şuradan aldık. üç yüz doksan beş gündür yüzde kırk düşmüş. Bana ne? En kötü şirket Tüpraş. üç yüz doksan beş gündür en kötü şirket Tüpraş. Çünkü aynı zirveye gelebilmesi için yine yüzde altmışlık bir düş-, yükseliş yapması lazım. Şimdi bir şey en kötü ya da nasıl en iyi olabilir? Sana kazandırıyorsa iyidir, kaybettiriyorsa kötüdür. Tüpraş kötü bir şirket. Ha, zamanında kazandırmış mı? Kazandırmış fazlasıyla. O zaman iyi bir şirketti. Şu anda kötü. Ee, dolayısıyla bu şekilde bakın. Yani hiçbir hisse, şirkete vesaire körü körüne, e, bu futbol takımı olabilir, siyasi olabilir vesaire, Türkiye'de hiçbir şeye körü körüne bağlanmayın. Ee, zamanla daha iyi anlayacaksınız. İşte, e, varsa sorularınız yorumlarda mutlaka belirtin. Ee, herkes anlayacak zamanla. Şu anda genel bir bilgilendirme yapmak istedim. Videoyu da çok uzun tutup ca-, e, zamanınızı almayayım, canınızı sıkmayayım daha fazla. Ee, o şekilde.
E, hisselerde nasıl al sat yapıldığını, yapabildiğimi vesaire bunları söyleyeceğim. Elimden geldiğince yardımcı ol- olmaya çalışacağım yani. Ya hatalar ya da yanlışlar olabilir mi? Olabilir. Zaten hatasız e, kimse yok. Herkesin hatası, yanlışı vesaire olabilir. Önemli olan bunu minimalize etmektir. Yani en düşük hatayla en fazla başarı oranına ulaşmaktır. Ee, biz de her gün kazanmıyoruz. Her yani her gün kazanmıyoruz ama en az şekilde kaybetmeyi biliyoruz. Öyle söyleyeyim. Ee, Telegram kanalında çok şey yaptık. Zaten bunu olanlar biliyor ama bilmeyenler için yine e, zamanla burada herkes alışacak. Onları göstermeyeyim şimdi. E, çünkü yeni kişi için bugünden sonrası önemli. Yani adam benim üç ay, beş ay, bir yıl önce yaptığıma yani ne yapsın adam? Daha yeni tanışıyoruz vesaire. Ee, bakıp zamanla göreceğiz. Şu an elimde e, Artemis hissesi var. Al sat tut tavsiyesi vesaire vermiyorum asla. Herkesin kendi fikri var. Bunu kendi grubum için şu an yorumluyorum. Elinde bulunduranlar e, dinlesin, ona göre kendi kararlarını versinler. E, şu anda bizim hissemizde zaten her gün konuşuyoruz. Şu düşen kırıldığı zaman yükselişin geleceğini, agresif bir şekilde olacağını söyledim. E, şimdi salı günü endeksimiz açtığı zaman bu hissenin eksi bir ile eksi, şöyle söyleyeyim, eksi ikiye yakın düşüşler olabilir. Buralar benim için ekleme fırsatı olacak. Çünkü buradaki destekten artık bir tepki bekliyorum. Ee, dediğim gibi bu son bir düşüş olabileceğini yüksek ihtimalle. Tabi yirmi sekiz T L'nin altı benim için bir stoptur. Ee, şu bayrağın şu şekilde şöyle bu şekilde tıpkı diğer hisselerde olduğu gibi, alıp sattığımız diğer hisselerde olduğu gibi bir hareketin gelebileceğini düşünüyorum. Yeteri kadar şurada mal toplandı. Daha sonra burayı tekrar düşerek buradan bir tepki verdi. Şu toplama bölgesinden onay için dönüyor. Sonra yoluna bakacağını düşünüyorum inşallah. Ee, ne konuşalım başka? Bir de şöyle Metur hissesi de vardı elimde. Onu ona bakalım. Yani bunu da zaten bekleyeceğiz Arif abi dediğim gibi. Bunu tutmaya devam edeceğiz. Tıpkı Emkel'de yaptığımız gibi. Çok da bir değişiklik olmamış. Yani şöyle yüzde on altı, yüzde on yedilik bir yükseliş olmuş. Ortalama olarak söylüyorum. Ee, bunun dışında Şu altın grafiğine bakalım. Evet, altında bir düşüş olmuş. Muhtemelen bugün endeks açık olsaydı pozitif bir yükseliş olacaktı endeksimizde. Şimdi trendler, yani altın bizim trend yönümüzü belirler. Neden? Çünkü altın riski, e, kendine çeker, yani absorbe eder. Bütün riskli piyasalarda satışlar olup altına geçer. Çünkü altın güvenli bir limandır diye bilinir. Gerçekten de zaten öyle. Yani ne demek istiyorum? Altın yükseldiği zaman bir şeylerin gelme, gelmesi gerektiğini, geleceğini vesaire kötü bir olayların olacağını her zaman fiyatlar. O yüzden altının trendi bizim borsamız için gerekse kriptolar için oldukça önemlidir. Burada altında beklediğim hareket, yani yükselişten sonra yapmış olduğu bir konsolide var. Burada bir bayrak oluşumu var ve düşeni kırdıktan sonra yönüne devam edeceğini düşünüyorum. Şu ons altına baktığımız zaman şu an ons altın grafiğidir. üç bin iki yüz doların üzerinde olduğu sürece her zaman bir yükseliş beklerim. Yani referansım üç bin iki yüz dolar. Çünkü bunun altında artık iki bin dokuz yüz dolarlara kadar bir çekilme beklerim. Ee, ondan ötürü şu üç bin iki yüz doların altında kapanışlar yaparsa altında geri çekilmenin hızlı olacağını ve borsalarda, kriptolarda vesaire artık yavaştan bir rally havasının geleceğini düşünüyorum. Çünkü artık riskler, e, risklerin azaldığını ve düşüşe geçeceğini söylemiş olacak altın. O yüzden borsamıza da o gözle bakacağız. Bu iki grafiği birbirine ben, e, entegre ederek hareket ediyorum. Gördüğünüz gibi zaten buradaki desteğin nasıl çalıştığını, burada ben stop olmuştum, yukarıda aldım. Çünkü bir enflasyon verisi geldi. Eğer bu kötü gelseydi tıpkı buradaki Ekrem İmamoğlu olayı gibi zaten bütün hisselerde BOFA satıştayken hızlıca sekiz bin beş yüze gelecekti. Ama iyi geldiği için şükür ki yükseldi. Buradan bir zaman tasarrufu etmiş olduk. Tekrardan hissemizi yerine koyduk. Daha sonra zaten tavan oldu vesaire. Yani o şekilde, bu şekilde bir video yapmak istedim. Genel bir bilgilendirme. Sorularınız varsa mutlaka yorumlara belirtin. Ee, yeni kişi, kişiler mutlaka görür videoyu. Ee, o şekilde. Şimdi ben, e, artık videoları Telegram üzerinden değil de YouTube üzerinden atacağım. Bunu benim grubum bilgisi olsun. Tabii ki Telegram üzerinden günlük, hani evde olmadığım zaman orada bilgilendirmeye devam edeceğim. Ama evde olduğum sürece genel bir video yaptığım zaman, e, buraya atacağım. Tekrardan hayırlı olsun diyelim. Şu an sadece genel bir gösterim yaptım. Ee, Ana mantık kafanıza otursun diye. Şöyle Bitcoin tarafına bakan olursa da şöyle bir yorum yapalım. Tabii ki yine direnci geçememiş. Bitcoin'de, kriptolarda benim için yüz altı bin direnci oldukça önemlidir. Buranın üstüne attığı zaman e, altcoin'lerde işlemlerimi yaparım. Ama atmazsa, yani yüz altı binin altında olduğu sürece bu kriptolarda şu bölgeye kadar oluşturmuş olduğu çanağın kulpunu yapacağını düşünüyorum. Yani seksen sekiz doksan bin bandını beklerim. yüz altı bin altında olursa. Fakat üzerinde olursa da kısa vadede yüzde kırklık bir yükseliş beklerim. Bunu zaten ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım diğer videolarda. Şu anda karışıklık yapmak istemiyorum. Ee, varsa sorularınız vesaire tanışalım, yani yorumlara yazın. Ee, o şekilde e, videolara devam edeceğim artık. İlk videomuz bu şekilde olmuş oldu. Kaç olmuş? yirmi iki dakika. Neyse. Hayırlı olsun diyelim. Herkese bol kazançlar. İyi günler dilerim.